Orijinal e, kendi yapımımızda bir buggy yapıyoruz.
Bak bak. Cıva
Buggy'de ön sistemler tamamen bize ait.
Alt.
Alt mı? Ne kadar bakayım şu boyunu ver bana.
E, Toros, Renault Toros motorunun
Alt alt.
Tamam, boyunu ver bana.
salıncak sistemlerinden.
Tamam olur öyle.
Üst taraf tabi biz uydurduk.
Uzun uzun uzun.
O altı altı.
Bu şekil olacak. Motor yapı itibariyle bu şekil. E, tüp depomuzu, yani tüp tankını benzin tankına çevirdik.
Aslında iki artı birdi de biz kaçak kat ekledik ona.
<laughs> Ustamız Semih, e, Yancı Kerem, e, mühendis Gökhan, Hayır İşleri Yaser, sponsor.
Ayakçı diyecektim.
E, motor olarak bir dört yine Toros motoru kullandık.
Oğlum somun getirmedim.
Aynı şekil şanzıman arkadan tekerlere akis bağlantısıyla.
Verdin mi?
Egzoz tamamen Yunus'a ait. Orijinal. Sesi de çok tatlı. E, karbon fiber hava filtremiz ama iki seneden beri böyle durduğu için.
Resmen toplama.
Vitesimiz en orijinal. En orijinal. Yani Türk mühendisleri bile düşünememiştir bunu. Aktarma sistemiyle şanzımanın arka tarafına giriyor. Tabii şu anda yapım aşamasında, ön sistemi bitirdikten sonra tekrar videolar gelecek.